Ağam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gelir. Ağam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gelir. Sermiş, beraber derman vermiş. Öldürücü dertlere neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Vay vay, öldürdüm beni.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, taze patlamış mısır 1 lira.
Uçakları mı gezdirsen?
Buyurun, taze patlamış mısır 1 lira, buyurun.
Ne iş olsa yapar mısın? Bak ne iş olsa yapar mısın?
Rica ederim senden.
Al bilgisini.
Şıkır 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 ama gel bana gel. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Çok sağ olun, var olun. Nasıl gidiyor ağam program?
Çok şükür sizler de burada açılan standları ziyaret ediyorsunuz. Programlara katılım sağlıyorsunuz. Ve bir yerde bizim bu tarz faaliyetleri daha sonradan da yapmamız için bir gerekçe oluşturuyorsunuz. Buraya geldiğinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler gerek sosyal belediyecilik anlamında gerek diğer belediyecilik örnekleri konusunda emin olun Türkiye'de marka olacak işler yapacağız. Bununla ilgili ekibimizi kurmuş durumdayız. Bununla ilgili her anı değerlendiriyoruz. Sizin gibi güzel insanlara hizmetin en güzelini, en kalitelisini En kısa zamanda getireceğiz. Bir kısmını getirdik. Diğerlerini planladık. Ama şundan emin olun, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu konuda kadrolar, ak kadrolar hep yürüyor, koşuyor olacak. Bir de bugün sevgili misafirlerimiz, çok kıymetli Eyyübiyeler, bugün bizim için ayrıca önemli bir gün. Bildiğiniz gibi bugün dünya liderimiz, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 311 milletvekilimizin imzasıyla 12. Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuş durumda. Ve bizler de Eyyübiyeler olarak, Şanlıurfalılar olarak inanıyorum ki yerel seçimlerde Türkiye'de ikinci ama Cumhurbaşkanlığı seçimde inşallah Türkiye'de isminden söz ettiren, en çok oyu veren il olacağız. Ben buna inanıyorum çünkü bunu sizlerin arasında dolaşırken Sayın Başbakanımıza karşı, Genel Başkanımıza karşı olan sevginizi, saygınızı gördükçe böyle bir hedefi de rahatlıkla ortaya koyuyoruz. İnşallah en yüksek oyla Cumhurbaşkanı seçilecek, 12. Cumhurbaşkanı. Peki bu Cumhurbaşkanlığının diğer Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden farkı ne? 2007'de malumunuz şimdiki saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Beyefendi, işte 367 meselesi, başka meseleler çıkarıldı. Ama yine de siz çok değerli halkımızın destekleriyle gönderilen vekillerimizle beraber onların oylarıyla 11. Cumhurbaşkanı seçildi. Bütün kumpaslar bozularak tabii. Ama bu seçim farklı bir seçim. Artık millet kendi Cumhurbaşkanını kendisi seçiyor. Ve 10 Ağustos'ta sizlerin destekleriyle millet artık tamamen iktidarda olacak. 3 Kasım 2002'de başlayan milletin iktidar yürüyüşü 10 Ağustos 2014 tarihinde inşallah son dönemeçte tamamlanmış olacak ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını herkes görecek, sizler göstereceksiniz. Ben çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Çok değerli grubun müziğini hep beraber dinleyelim. Şimdiden 10 Ağustos'ta göstereceğiniz destek için, vereceğiniz oylar için, güzel hizmetlerde bizim yanımızda olacağınız için, eksiklerde bizleri uyaracağınız için şimdiden teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Şanlıurfa'da
Türkiye'ye sesimizi duyurma anlamında Eyyübiye, Şanlıurfa.
Hayır, bayanlara evet.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Senden razıyım, büyük razı olsun. Allah seni yormuyor.
Allah razı olsun.
Başımızdan eksik etmiyor. Seni de Cumhurbaşkanı da. Allah var eder.
Evet, bugün 1 Temmuz 2014. Bugün Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 311 milletvekilimizin imzasıyla 12. Cumhurbaşkanlığına adaylık başvurusunda bulunmuştur. Tabii 2002'de başlayan bir süreç malumunuz olduğu üzere ve 2002'den 2014'e gelene kadar çok çeşitli kumpaslar kuruldu. Halen kuruluyor ama milletin iktidara yürüyüşü hiçbir zaman durmadı, aksamadı. Belki biraz gecikti fakat nasıl demir dövüle dövüle çelikleşiyorsa bu musibetler karşısında da bu hareket resmen çelikleşti ve 10 Ağustos 2014'te inşallah milletin iktidara gidişinin son dönemeci de tamamlanmış olacak ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi de Gençlik Kolları Başkanımız, Yönetim Kurulu, sizlerin de gördüğü gibi Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesini işte havai fişeklerle kutluyorlar. Biz de Ramazan Sokağı'nda vatandaşlarımızla bu sevinci paylaşıyoruz. Vatandaşlarımızla bir araya gelip onlar da bu karar ne kadar doğru olduğunu ifade ediyorlar. Bu sevinci hep beraber, kendileriyle beraber yaşıyoruz. İnşallah 10 Ağustos 2014'te ilk turda ezici bir çoğunlukla Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı bu millet seçecek ve bundan sonrasında çok daha güçlü bir iktidar, çok daha güçlü bir devlet, geçmişiyle yanlışlarla da hesaplaşan, yanlış yapanları ayrı tutan ama doğru olanları da yanında bulunduran fakat herkesin Cumhurbaşkanı olacak bir Cumhurbaşkanı seçeceğiz.
1 Temmuz 2014 biz Ak Gençlik olarak tarihe tanıklık ediyoruz. Arkadaşlarımızla beraber bu sevinci vatandaşlarımızla, halkımızla paylaşıyoruz.
Gerek çocuklarımıza şeker dağıttık, ablalarımıza güller dağıttık. Bu sevinç hepimizin Cumhurbaşkanı, 76 milyonun Cumhurbaşkanı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir duası var. Gönlümde olanı hakkıma hayırlı eyle, hakkımda hayırlı olanı da gönlümüze razı eyle diye. Allah'a şükürler olsun, biz de gönlümüzde yatan Cumhurbaşkanı adayımızı bugün itibariyle gördük. Mutluyuz. Önümüzdeki seçime hazırız. Allah'ın izniyle 10 Ağustos 2014 tarihinde başkanımızın da söylediği gibi ezici bir çoğunlukla birinci turda bu işi bitireceğimize inanıyoruz. Biz Eyyübiye Ak Gençlik olarak buna hazırız. Tam kadro bunun sevincindeyiz. Bunu başarabileceğimize inanıyoruz ve Urfa'nın Cumhurbaşkanı'nın arkasında olduğuna inanıyoruz. Bu arada tüm insanımıza, tüm Müslümanlarımıza Ramazan ayının barış, kardeşlik getirmesini temenni ediyorum. Burada bizimle sevincini paylaşan arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
İçinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana, hoppa! Sallana sallana gir koluma, düşelim evimizin yoluna. Sallana sallana gir koluma, düşelim evimizin yoluna. Anaya evimizin yoluna. Sallana sallana gir koluma, düşelim evimizin yoluna. Can ey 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 can can diyoruz. Dediğimiz gibi çok değerli belediye başkanımız Sayın Mehmet Ekinci'ye çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar, kocaman alkışlar Mehmet Ekinci'ye gelsin. Bu güzel geceye katkılarından dolayı bu gecenin organizasyonunda
Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci ve belediye meclis üyelerimize teşekkür ediyoruz. Bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Yarın yine görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.